Arkadaşlar şimdi bir challenge yapıyoruz. Eylül mü beni daha iyi tanıyor, Melek mi beni daha iyi tanıyor? Kazanana da bir hediye hediyem var. Yani bir hediye alacağım. Şimdi benim e, giymeyi en çok sevdiğim parça.
Crop palazzo etekler. Ay, etek nereden çıktı, pantolonlar mı?
Sen de.
Ben buna eşofman sweatshirt olarak cevap vermek istiyorum.
Yani aslında tam ikisi de değil ama crop bir tık daha yakın. <laughs> O yüzden Melek.
Bir.
Bir değil, iki iki oldu şu an.
Bir sıfır aşkım. Yeni başladık ya video.
Allah Allah ya, ben yeniyordum.
Benim e, en sevdiğim oyuncu. Türk oyuncu.
Hande Erçel.
Kadın.
Sıla Türkoğlu.
Hayır. Hayır.
Hayır hayır dur, söyleyeceğim ben bunu. Esra Bilgiç.
Sen söyle.
En beğendiğin Türk oyuncu kim olabilir ya? Öyle izlediğin dizi ne vardı aktif?
Ben bildim.
Hande Erçel'i takip ediyorsun. Kim ya?
Serenay Sarıkaya'ydı. İkiniz de bilemediniz.
Ya hiç bunun konusunu bile
<laughs>
Aa, aa, devam hadi ya.
açmadım bu arada.
<laughs>
Serenay Sarıkaya'ydı. Benim e, en beğendiğim, o zaman bu, bu şekilde gidelim. Türk yönetmen.
Nuri Bilge Ceylan.
Hayır.
Yönetmen bir de.
<laughs>
Yönet. <laughs> Şey diyormuşum, Sedat,
Zeki.
Evet, Zeki Demirkubuz.
Sedat Polat.
Bildim. Bildim bir bir.
Bildi. Bir bir.
Ne farkı var mesela? Neyse.
Ee,
Kuduz.
benim en sevdiğim mevsim.
Yaz.
Sonbahar.
İlkbahardı. İkiniz de bilemediniz.
Neyse.
Sanki öyle bir şey kaldı.
Benim, sus be! <laughs> Benim e, vazgeçilmez makyaj malzemem. Yani bu olmazsa asla dediğim.
Kapatıcı mı? Concealer.
Rimel bence.
Kapatıcı. Yani kapatıcı sür çık. Kaç oldu?
Hiç bilmiyorum.
iki bir.
<laughs> Sinirler gerildi stüdyoda.
iki bir.
Eylül Hanım.
Nasıl, ben bir miyim ya? Bir tek yönetmenim bildim.
Evet.
Tamam.
Benim e, gitmeyi en çok istediğim yer.
Paris.
Dubai.
Paris doğru. iki iki.
İki iki canım, ne oldu bize?
Şimdi o zaman bu soruyu bilen büyük ödülü büyük ödülü kazanıyor.
<laughs>
Ödül hakkında ipucu alabilir miyiz?
Hmm, söylemem.
Tamam.
Şimdi
Ben o geçen link attığım fincan. <laughs>
ben e, kaç senedir İstanbul'dayım?
İki buçuk.
Sen?
Hesaplıyorum. Üniversite okumaya geldim.
İki mi?
İki buçuk. Hatta üçe falan gireceğiz yani.
Ben kazandım.
<laughs> Büyük ödülün sahibi Eylül oldu arkadaşlar. Ödülü sana yolladım da aşkım. <laughs> Paylaşırsın seninle.
Dur, evin arkası gözükmesin kal.
Ama ben ayrımcılık yapmıyorum. Meleğe de hediye alıyorum. <laughs>
Ay canım.
Hayır ya, ne anlamı kaldı o zaman?
<laughs>
Hayır.
Biliyorsunuz gönlü bol bir insanım. Bonkör bir insanım. Kendime de hediye alıyorum. <laughs> Üçümüze de hediye alıyorum.
O zaman o fincan takımından alalım hepsini.
Tamam.
Tamam.
Öpüyorum sizi. Bay bay.